Çay içer misiniz? Kardeşim.
Şey yapalım abi ya sonra.
Yerli. Manava acilen beş tane yerli çay. Yeşil yeşil. Ay maşallah, ay maşallah. Yaradana şükür abi. Taze yeşil yeşil abi. Buyurun. Tazeden abiler. Ver arkadaşınkini de ver.
Kime kime verin? Sen ver abi, ben alayım.
Ver, koy buraya istersen, gel.
Anıl abi. Faysal abi psikologdan geliyor, incinmişsin demiş ona. Ama bu espriyi bilmiyor demek. Anıl abi anlat arkadaşlar.
Erikler Türkiye piyasasına girmiştir. İlk ürünümüzü vatandaşlarımıza sunuyoruz. Canı çekeni bekliyoruz. Özellikle hamileleri bekliyoruz. Yerli eriğimiz. Yeni çıktığı için ve Türkiye'de çok nadir olduğu için biraz haliyle biraz yüksek. Ama diyelim yedi yüz kilo yedi yüz ile bin lira arası değişiyor. Paketler elli ile yetmiş beş arası. Gramajına göre ayarlanıyor. Ürünümüz yerlidir. İthal değildir. Türkiye'de ilk çıkan Mersin Mut tarafından geliyor. Yerli Türk eriği, ithal değil. Papaz eriği. Biraz tad, tadında biraz sıkıntı var. Haliyle kabuğu biraz daha yerlinin ince, sulu, aroma oranı daha yüksek. Havalar ısındıkça fiyatlar haliyle düşer. Talep e, şu an için çok, mal az olduğu için fiyat anormal yüksek. Ha ne olur? Havalar ısındıkça fiyatlar otomatikman düşer. Mal da çoğalır. E, ilerleyen günlerde daha da düşer. Vatandaşlarımızı bekliyoruz. Tazeden yeşil yeşil abi. Dalından özel mi güzel mi abi? Yeşil yeşil. Papaz erik çıktı abi. Buyurun buyurun. Tazeden abiler. Buyurun. Tazeden abiler. Yeşil yeşil. Dalından abi. Buyurun. Erikçi Nizami geldi abi. Nizami Manav. Buyurun. Buyurun abi. Buyurun buyurun buyurun. Yeşil yeşil.